Toprakları için toprağa düşmüş asker, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Benim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Protokol üyeleri, başımızın tacı, kıymetli gazilerimiz, bu memleket üzerinde yaşadığımız topraklar dünyanın en kıymetli toprakları.
Bu madalyalar sadece birer nişan değil, milletimizin kahraman evlatlarımıza duyduğu minnettarlığın, devletimizin vefa borcunun ve canımızdan aziz bildiğimiz bu vatana olan bağlılığımızın bir göstergesidir. Çünkü bizler şehitler ve gazileriyle var olan necip bir milletin evlatlarıyız. Tarih boyunca bu topraklarda her daim istiklal ve istikbalimizi korumak için mücadele ettik. Bugün burada isimlerini andığımız kahramanlarımız işte bu kadim mücadelenin birer şeref timsalleridir.
Şehit Piyade Sözleşmeli Er Sayın Turgay Abacı'nın ailesine.
Şehit Piyade Uzman Çavuş.
Evet, öndekiler o zaman alalım.